Merhaba arkadaşlar.
Herkese selam.
Kanalımıza hoş geldiniz. Trimiri yapmayı unutmayın. Durun dediği gibi. Abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi biz Sümela Manastırı'na doğru gidiyoruz. Bugün ikimiz çıktık. Çocukları bıraktık ablamlara. Önden tabii bir temizlik faslı. Önceden anneler çocuklarını, kızlarını bir yere göndermezdi ya <laughs> temizlik yapmadan. Ben de dedim temizliğimi yapayım da öyle çıkayım dedim. Neyse. O kısımlar tabii buralara yansımıyor. Herkes diyor ki sürekli geziyorlar falan diye düşünüyordur. Ama öyle değil. <laughs> Kamera arkasında. Şimdi bu yollar o kadar virajlı ki Karadeniz'in yolları gerçekten benim tahammül seviyemin çok çok üstünde yani. Midem bulanıyor sürekli, video çekemiyorum bile doğru düzgün. Araba kullanırken bile midem bulanıyor diyor koca. Değil mi hayatım?
Yani yollar çok zor.
Zor yani yollar gerçekten.
Alışmayana zor gelir. Ben alıştığım halde yeri geliyor bazen benim bile başım dönüyor.
Dağların eteklerinde sürekli gezdiğimiz için.
Ya dağın üstündeyiz ya eteğindeyiz.
Evet, gerçekten şu an yine midem bulanmaya başladı. Ben birazdan size etrafı çekeceğim. Görüşürüz şimdi.
Sümela'ya çıkmak için durak buradan değil mi? Tamam.
Dolmuşa bineceğiz.
Hı hı.
Buradan direkt çıkılmıyor mu? Buraya otoparka arabayı park edip dolmuşa binip çıkacağız yani.
Hı hı.
Sümela'ya çıkmak için.
Evet. Şimdi orada bir sürü araba oluyor, trafik oluyor falan gibisinden düşünmüşler herhalde. Bir de şuraya bakalım.
Çok mesafe var mı acaba? Umarım çok mesafe yoktur. Bazılarını çift çift, bazılarını tek tek çıkmak lazım. Dünkü gibi yine nefesim kesildi. Daha birkaç tane merdivende.
Şurada duralım istersen.
Ağaçların köklerine baksana. Şu ağaç kaç yıllık, baksana şuna bak.
Hı. 300 yıllık falan.
Çok yoruldum. Sen devam et, ben geliyorum. Nefes alamıyorum. O kadar çok yoruluyorum ki niyeyse. Ağaçların hepsi de aynı boyda. Gideyim şimdi, beni çekeyim, ben seni çekeyim diyecek. Yürüyelim diyecek. Gün peşinden. Bir şey çalıyor, söylüyorlar orada bir şey.
Kemençe çalıyor.
Ateş de yakmış, oh ne güzel.
Bozuk yok ki vereyim. Aa, var. Vereyim.
Bana da versene vermişken.
İyi, burada izin vermişler şarkı söylemesine. İsmini özel türkü de okuyormuş. Elimi tut, düşeceğim şimdi.
Dur lan, fermuarımı kapatayım.
Cüzdanın orada mı senin?
Evet.
Hani çantanı almamışsın. <sighs> Evet hayatım, şurası galiba.
Geldik. Hı hı.
Şu yukarısı olabilir mi?
Burası işte. Sümela'nın kilisesi.
Çok şükür. Aa, ağaç devrilmiş. Baksana. Hayatım ne olmuş öyle?
Kesmişler hayatım dipten.
Combo nasıl devrilmiş gibi.
Baksana üstleri falan. Taşlaşmasın diye şey yapmışlar hep.
Aa, çok fena. Ne kadar yüksek ya. Ne kadar büyük orası öyle. Kaç yıllık burası? Değil mi?
500 bin. Baksana. İnsan korkar.
Çok yüksek, çok yüksekteyiz şu an. Bayağı.
Daha bak yukarıyı çek.
Karlı. Karları böyle dağlarda görüyoruz artık. Şehre kar yağmıyor ki. Küresel ısınma yüzünden. Merdivenlerin bazıları bozuk.
İşte bak sonradan eklenmiş.
Düşeceğim diye korkuyorum.
Bunlar tarihi.
Evet. Müze kart için 60 TL. İndirimli 30 lira. 20 euroymuş bu arada yabancılara da. Ya sıraya girelim hayatım. Şuraya bak.
Baksana üstleri.
Nefes alamıyorum ne.
Şu ağaçların dibine baksana. Ne güzel dizmişler. Baksana şu.
Bak Kasım ayındayız. Yine sıra var yani bir yere girmek için. Evet, ağaçlar çizilmiş gibi zaten.
Yapboz ya.
Dağların karına bakın. Cidden soğuk yani. Ne kadar ciddi ciddi sıra bekliyorum hocam.
Çektin mi? Orada çektin mi?
Öğretmen kartı olanları ücretsiz. Öğretmen kartıyla girdik hocam, ücretsiz. Ben müze kartım eski olduğu için yeniden.
Yemek hazır.
Karanlık gözüküyor şu an. Burası mutfakmış. Burada da sigara içmezler herhalde yani. Gerçi içebilirler. Hamam burasıymış arkadaşlar. Yalnız ben çok üşüyorum hala ve üşürken gezmekten de keyif alamıyorum yani. İşte bir şey yok zaten burada. Geldik, gördük, gidiyoruz. Yani tek tek buralara girmek de bilemiyorum yani. Şu içinde bozulmuş.
Ben bir rahip odasına gidiyorum.
Beğendin mi?
Çok.
Geldik ne oldu? Ne vardı? Çok dar buralar ya.
Yukarıya bakalım mı? Hatta rahip odaları falan var.
Burası da mı rahip odasıymış?
Aha. Şu tarafa çıkalım.
Evet evet olur.
<laughs> Dişçi kayıyor gibi.
Çekeceğim diye. Oy, sen de beni çekip düşüreceksin ha şimdi. Ha, gördük ne oldu?
He, geldik ne oldu?
Geldik gördük. O kadar yol gelip. Fotoğraf çekindik ne oldu? Video çektik ne oldu? Gidiyoruz şimdi. <laughs> 60-60 120 lira minibüs parası verdik. Aşağıdan bindik. Sonra girişte kart veriyoruz. Kart yani müze kartlı olanlar geçiyor 60 lira. Diğerleri ücretsiz. 65 yaş üstü ve öğretmenler. Şimdi bir mola verelim. Şurada bir yerde nefes almakta zorlanıyorum. Yarısını güneşten kapatmış. Burası da kafeterya bölümü. Self servis. Şurada kiminle kahve içmek istersiniz arkadaşlar? Ben kocamla tabii ki. Ama şu an içmek istemiyorum. Bir an önce buradan aşağı inmek istiyorum. Çünkü burası çok soğuk ya. Yukarı doğru çıktıkça soğuk yani. Hediyelikler. Ve az önce bir tezgah vardı. Merak ettim. Bakmak istediğim bir yerde miydi?
İleride. Aa, şurası.
Ne kuru fasulye mi onlar?
Hı hı.
Ha, bu tezgah biraz kalabalıktı ya.
Çaylı. Hı hı, çaylı kuru fasulyesi.
Bakayım dedim. Çantalar 500 TL.
Hoş geldiniz. Buyurun, hayırlı tatiller.
Kandil mi?
Hayırlı tatiller dedi.
Ha.
300 lira, 350 lira, 200 lira.
Bismillah. Magnetler. Hamsi kalem yüzmeyi bıraktı yazmaya başladı diyor baksana.
Hı
Mızıka var. Kuş dili dedikodu artı. Andız tesbih. Ömürlü koku diyor. Kokuyor mu olmuş o?
hı. Ha, çektikçe kokuyor bu.
Bunlar ne? Kalem.
Baltalar ne kadar?
Baltalar mı?
Harry Potter yazıyor üzerinde. Kuş tüyü kalem.
Bir de şöyle cepler var.
Şu küçük olana bak.
Ne kadar bunlar?
Nasıl? 500 lira.
Şey, bizde kart falan geçmiyor değil mi?
İBAN atabilirsin.
Ha, İban olursa süper olur. Tamam.
Ne yapacaksın onu?
Şeye, pikniğe falan gittiğimde balta lazım oluyor. Kullanacağım. Bunun hangisi daha iyidir?
İkisi de aynı.
Şuna bir bakayım.
Hemen kendine göre bir şey buldum. O kılıfı mı?
Hı hı.
Ağaç var. Ağaçlarda deneyebilirsin.
Yanına takıyorsun böyle duruyorsun. Şey vursam sorun olur mu?
Yok yok abi. Gel abi.
Balta alıyor, deniyor şu anda.
Aha benim elimi kesiyor. Bak. Kesti elimi. Sen de deneyebilirsin abi, kes. Buyur abi.
Duru'ya matruşka ve şu kalemlerden aldım şimdi.
Şey muhabbeti beğendim ya. Bir dahaki gelirsem ilk camiye burası olur.
Çok istemişti zaten. Şu kalemlerden magnet hediye de bileklikle kolye setinden aldık.
Ben de o şey var.
Şunu sinir ve sakinlik için, sinir sistemine iyi gelen kocam ondan aldı.
Yaparım derim, nerede tam?
<laughs> Ben çok sinir yapıyorum diye. Ve şimdi çıkıyoruz.
Solda kalıyor.
Başka bir şey yok.
Tamam. O Sümela şey otelin oraya inmeden değil mi?
Şu hamsi kalemden almıştık zaten.
Biraz daha yukarıda kalıyor. Şu an Yelda Hanım hamsi sütlacı deniyor.
Kavrulmuş fındıklar.
Kavrulmuş fındıkla.
Bak bak.
Ben de deneyeceğim inşallah. Ama o denesin önce.
Bak. Bak.
Heh, bakıyorum.
Bu kadarını ağzıma götüremem de.
Evet, evet. Mükemmel bir atlayış. Afiyet olsun.
Güzel güzel.
Beğendin mi?
Beğendim de fındık çok mu kavrulmuş acaba?
O zaman ben de kapatayım, ben de tadına bakayım.
<laughs> Tamam, sen de bak.
Olur mu? <laughs> Bak bak bak.